Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayında burçları neler bekliyor tek tek bakalım. Önce Koç burcundan başlayalım. Aşk hayatına bakıyorum. Koç burcu aşk hayatında sizi neler bekliyor? Evet, Güneş burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Dörder tane kart seçmek istiyorum. Çok güzel geldi. İnatlaşmalar, ilişkideki sorunlar artık sizi yormuş, bazı bitişler olmuş diyebilirim. Ama artık bakın oley diyeceğiniz böyle sihirli değnekteymiş gibi ilişkide toparlanma var. Bakın kadersel bağınız var diyor. Barışma, uzun süreli birliktelik, ilişkinin bir adım ileriye gitmesi, yeni aşk başlangıçları olacak. Artık olmayan şeyi oldurmaya çalışmıyorsunuz. Bakın çok da olumlu açıldı. Artık bazı şeylerden dersler çıkarılmış. Bazı şeylerde güzel kararlar, ilerlemeler olacak ve güzel başlangıçlar ya da süregelen ilişkilerde güzel devamlılıklar var. Ve şimdi sırada Aslan Burcu. Bakalım. Yükselen aslanlar ve Güneş Burcu aslan olanlar Haziran ayı sizlere aşk hayatında neler getirecek? Bir karar verme aşamasında olduğunuzu görüyorum. Biraz daha ciddi adımlar istiyorsunuz. Karşı tarafın da ilişkiyi ciddiye almasını, sizin kadar değer vermesini istiyorsunuz. O yüzden aslında güzel kararlar için biraz duraksama ve bekleme enerjisine girmişsiniz. Çünkü iki taraf için de bir şeylerin artık netleşmesi gerekiyor. Beklentileriniz cevap bulacak. Belirsizliklerin bittiği bir ay olacak Aslan Burcu içinde diyebilirim. Yolunuz aydınlanmış ve Yay burcuna bakalım. Haziran ayı yükselen yaylar ve Güneş burcu yay olanlar size aşk hayatınızda neler bekliyor? Şimdi eliniz kolunuz bağlı, küs olduğunuz, sevdiğiniz kişiyle iletişime geçecek misiniz? Bakın evet diyor kartlar, çünkü eliniz kolunuz bağlı kalmış, uykusuz geceler olmuş ama beklediğiniz o adım gelecek. Yine buraya baktığımda bakın barışma, hoşlandığınız kişiden bir adım dokuzlu vadede şanslı bir döneme giriyorsunuz diyebilirim. Ve sırada Oğlak Burcu toprak grubuna bakalım. Yükselen Oğlaklar ve Güneş Burcu Oğlaklar sizi aşk hayatınızda neler bekliyor? Oğlak Burcu, bayağıdır bazı şeylerle mücadele ediyorsunuz. İlişkinizde engeller olabilir. Aile, üçüncü kişi, kıskançlık, mesafe. Bu sorunları çözmek için bir sürü şeyle uğraşmışsınız ama artık aştığınızı görüyorum. Bakın güneşli günler, mutlu son olacak diyor. Kutlamalar var. Bakın güzel kutlamalar olacak. Engeller açılıyor.
3 hafta gibi bir sürede Haziran'ın ilk 3 haftasında yeni başlangıçlar var. İlişkinizde zorluklar, sorunlar varsa da yine bu 3 hafta içinde aşılacak diyebilirim. Ve geldik boğa burçlarına. Bakalım yükselen boğalar ve güneş burcu boğalar Haziran ayında sizleri neler bekliyor aşk hayatınızda? Evet, çok güzel geldi. Şimdi <clears throat> belki bir şeylerde karşı taraf daha net değildi. Belki biraz sizi oyaladığını düşündünüz ama evlilik adımları, evlilik konuşmaları, ciddi adımlar var. Bakın bir çatı altında olmaz. Sevinçli haberler, kararlar, başlangıçlar olarak açıldı. Tebrik ediyorum. Ve sırada Başak Burçları. Bakalım yükselen Başaklar ve Güneş Burcu Başaklar sizleri aşk hayatında Haziran ayında neler bekliyor? <clears throat> Ay çok güzel açıldı. Sizin de belirsizlikleriniz varmış toprak grubunda. Ki belirsizlikler bitiyor. Bakın beyaz atlı prens prensesine, kral kraliçesine kavuşuyor. Artık evlilik teklifi, ciddi adım, ciddi konuşmalar gündeme gelecek. Ya da artık hoşlandığınız kişiden o beklediğiniz adım gelecek, dileğiniz kabul olacak diyebilirim. Ve sırada hava grubu burçları Terazi. Başlayalım bakalım Haziran ayı terazi ve yükselen teraziler için aşk hayatınızda neler olacak diyor. Bakalım. Evet, birbirinizi merak ettiğiniz, stokladığınız, takip ettiğiniz, özlediğiniz, uyumadığınız o kişiden bir kere <clears throat> 10 gün içinde çok güzel bir haber var. Yeni aşk başlangıçları da var. Sizin için Haziran ayı çok şanslı bir dönem. Ve İkizler Burcu'na bakalım. Haziran ayı yükselen ikizler ve Güneş Burcu ikizler sizleri aşk hayatınızda neler bekliyor? Evet, İkizler Burcu, yalan dolan ihanet ya da haksızlıkla karşılaşmışsınız, üzülmüşsünüz, birçok şeyle savaşmışsınız ama bir yandan da bazı şeylerde karşı tarafı hep merak ediyorsunuz, beklentileriniz var, aradaki engeller aşılsın istiyorsunuz. 8 gün <clears throat> ya da ayın 8'i, 18'i, 28'i böyle bir vadede karşı taraftan size olumlu bir haber gelecek, mutlu son olacak diyor ve yine 8'li vadelerde yeni aşk başlangıçları olması da büyük bir olasılık. Ve kova burçları, bakalım yükselen kovalar ve güneş burcu kovalar Haziran ayında sizleri aşk hayatınızda neler bekliyor? Aman Allah'ım, kovalar içinde bir dönüm noktası, ilahi adalet yerini bulacak diyor. Çok şeyle savaşmışsınız, çok şeyde eliniz kolunuz bağlı kalmış, belirsizlikler sizi yormuş ve artık olmayanı oldurmuyorsunuz, bitiriyorsunuz. Yeni başlangıçlar olacak, yolunuz aydınlanmış. Artık kendinizi şifalandırma, olmayanı zorlamama, artık kendinizden artık ödün vermeme ve yolunuza daha emin adımlarla bakma olarak açılmış. Yani bazı bitişler güzel başlangıçlar getirecek diyebilirim.
Ve su gruplarına geçelim. Yengeç burcuyla başlayalım. Haziran ayında yükselen yengeç ve güneş burcu yengeç olanlar sizleri aşk hayatında neler bekliyor? Bakalım. Yengeçler, mesafe, aile, üçüncü kişi, kıskançlık, çok sorunlar olmuş ilişkinizde, çok yıpranmış, çok uykusuz geceler, düşünceler, umutsuzluklar olmuş. Şu anda da bir bekleme enerjisindesiniz. Biraz bekleme veriyor ama ondan sonra doğru kararı vereceğinizi düşünüyorum. Yeni başlangıçlar şu an için görmedim fakat süre gelen mevcut ilişkilerdeki sorunlar için düşünme ve artık doğru bir karar verme dönemine gireceksiniz diyebilirim. Akrep burçlarına bakalım. Yükselen akrepler ve güneş burcu akrepler sizleri Haziran ayında aşk hayatınızda neler bekliyor? Evet, akrep burçları çok güzel açıldı. Yeni aşklar var, gümbür gümbür. Yeni başlangıçlar. Bakın yeni sayfa, yeni adım, barışma, yeni aşk başlangıcı, aile yuva, uzun süreli birliktelik atılacak. Yani başlayacak ilişkilerde atılacak adımlarda ciddi adımlar olacak. Emek verip karşılığını alacağınız ilişkiler sizi bekliyor. Çok da güzel açıldı ve son olarak balık burcuna bakalım. Yükselen balıklar ve Güneş burcu balıklar. Haziran ayı sizleri neler bekliyor aşk hayatınızda? Evet, şimdi balık burçlarında bir ayrılık dönemi yaşanmış, bitişler olmuş, yalan, dolan, haksızlıkla karşılaşmışlar, hep bir güven kırılması olmuş ama yeniden artık bu yas dönemi bitmiş, biten ilişkilere veda ediyorsunuz, güzel kararlar alıyorsunuz ve yeni başlangıçlarınızın olacağı güzel bir zamana giriyorsunuz. Süre gelen, mutlu gelen ilişkilerde devam zaten var ama sorunlu ilişkilerde bitiş ve yeni başlangıçlar veriyor. Özellikle 2 hafta, Haziran'ın ilk 2 haftası gibi bir sürede. Böyle burçlar bize bunları verdi Haziran ayında. Size uyuyorsa etkileşim için lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ayşegül. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.